Merhaba, bugün size diş eti kanamalarını ve nedenlerinden bahsedeceğim. Öncelikle sağlıklı diş etlerinde fırçalarken veya diş ipi yapımı sırasında kanama meydana gelmez. Eğer bu işlemlerde yaygın bir kanama mevcutsa herhangi bir periodontal rahatsızlığın habercisi olduğunu söyleyebilirim. Peki hangi durumlarda diş eti kanamaları görünür? Öncelikle diş eti iltihabı söz konusuysa, bunun yanı sıra diş etiyle uyumsuz restoratif tedaviler veya protezler mevcutsa, gebelik gibi hormonal değişimlerin söz konusu olduğu durumlarda, hastamızın farklı bir sistemik rahatsızlığı varsa veya ilaç kullanıyorsa ve özellikle vitamin C ve K eksikliğine bağlı diş eti kanamaları görülür. Bu durumda yapmamız gereken iki şey var. Birincisi yeterli ve doğru şekilde ağız hijyenimizi sağlamak. İkincisi ise düzenli aralıklarla diş hekimimizi ziyaret etmek.